Herkese merhabalar. Aradan çok fazla zaman geçmeden Ikea'nın Part 2 videosunu çekeyim istedim. Önceki videomda, IKEA videomda zaten az çok böyle beğendiğim şeyleri, alacaklarımı ya da aldıklarımdan birkaç tanesini çektik, göstermiştim size. Bugün daha ayrıntılı bir şekilde hem göstereceğim. Bu da evlenmeden önceki sanırım son IKEA alışverişimdi. Biliyorsunuz çok fazla şeyimi Ikea'dan aldım. Bu yüzden hatta 20.000 abonede çekiliş olarak da sizlere Ikea'dan bir paket hazırlayıp Ikea'da en çok beğendiğiniz şeyleri derleyip toparlayıp onların olduğu bir pakette sizlere bir hediye çekilişi yapacağım. Ikea'daki düzenleyiciler, ev tutulduktan sonraki ihtiyaçlar için tekrardan Ikea'ya gideceğiz. Ama ondan önceki bu çeyiz anlamında, ıvır zıvırlar anlamında alacağım her şey bitti. Son olarak bu gittiğimizde de Ankara'dan aldım ve artık IKEA defterini kapatıyorum. Tabii ki her zaman Ikea'ya gitmek, Ikea'yı gezmek benim için büyük bir zevk olacak. Evet, son zamanlarda çok fazla popüler oldu ama ben öncelerden beri Ikea'yı takip edip zaten çok sevenlerdenim. Çocukluğumuzdan beri hatta Ikea'ya uğradığımızda bu çocuk odaları falan bakıp, çocuk odalarına falan bakıp aşırı hoşumuza giderdi. Mobilya kısmı biraz pahalı ama onun dışındaki ıvır zıvırlarınızda her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Fazla uzatmadan artık videoya geçelim. Evet, ilk olarak büyük parçalardan elime gelenlerle başlamak istiyorum. Bu delikli süzgeci aldım. Bunlar lavaboya direkt oturan süzgeçlerden. Videoda zaten bahsetmiştim. Bunun iki farklı çeşidi var. Ikea'da göstermiştim. Onun bir tanesi bu şekilde açılıp çelik olan süzgeç. Tabii ki de çok daha iyi. Ama hem çok büyük, aşırı yer kaplıyor ve de 50 liraydı. Bunun yerine bu daha kullanışlı olur diye düşündüm. Hem de daha uygun fiyatlı olduğu için bunu tercih ettim. Bunun fiyatı 12 liraydı. Bunu direkt lavabonuza bu şekilde oturttuğunuzda isterseniz sebzelerinizi, meyvelerinizi yıkadığınızda içine direkt koyup altından lavaboya akmasını sağlayabilirsiniz. Ya da bulaşıklarınızı yıkayıp direkt buna çevirebilirsiniz. Makarna süzebilirsiniz. Yani lavaboya <laughs> değmesini istemediğiniz her şeyi bununla yapabilirsiniz. O yüzden bundan mutlaka istiyordum. Daha sonra direkt elime gelen bu Maritz isimli Ikea'nın runnerlarından aldık. Bunlar böyle şurada zaten gözüküyor. Boyutlarını da hatta söyleyeyim size. Bu 35'e 130 santim olan boyutu. Bu şekilde lacivert. Kumaşı gayet güzel. Tüy toplayacak bir kumaşa da benzemiyor. Gri, siyahı, kremi, kahve tonları, laciverti vardı. Nişanlım bu rengi çok <laughs> beğendiği için üstüme de uyumlu oldu. Bunu aldık. Bunu mutfak masasında kullanırım diye düşünüyorum ama yemek sofralarında da gümüş kenarları gümüş olan misafir yemek takımına da güzel uyum sağlayabilir. Artık birlikte kullanırız bunu. Daha sonra Biliyorsunuz ki Ikea'ya <laughs> gittiğimde mutlaka almadan dönmediğim bir şey bu Ikea'nın. Bu arada runner'ın fiyatını söylemedim size. 25 liraydı. Bu 15 lira indirimdeydi sanırım. Çünkü ben 16 liraya alıyordum diye hatırlıyorum. Bu onlu plastik askılar. Ben askıların tek çeşit olmasını, bazı şeylerde böyle bir takıntım var. Ve bunların tek renk olmasını istediğim için Ikea'ya her gittiğimde bu plastik askılardan alıyorum. Bunlardan 5 ya da 6 tane oldu. Şimdilik yeterli diye düşünüyorum. 15 liraydı bunun fiyatı dediğim gibi. Ama bunlar plastik olduğu için ben bunların yanına ekstradan montları, kabanları, daha ağır şeyleri taşıyabilecek bir askı daha istiyordum. Onu da yine Ikea'ya gittikçe başlatacağım bir askı olan bu ahşap askıları alarak başladım. Bu da 8'li. 8'lisi 40 liraydı. Bugün, hatta bugün 13 Şubat, ay 13 Mart. Bugün BİM'e bunların ahşap, yine aynı şekilde ahşap olanlarının beşlisi 35 liraya geliyordu. O yüzden fiyat farkı çok fazla olmadığı için, yani çok fiyat farkları olmadığı için ben Ikea'ya gitmişken bir tane de bundan aldım. Bundan birkaç tane daha alırım çünkü dediğim gibi plastik askıların çok fazla ağırlık taşımadığını söylüyorlar. O yüzden ben bunu tercih ettim. En azından iki renk olur. Bir tane ahşap, bir de siyah. Yani en azından daha düzenli durur diye düşünüyorum. Daha sonra Ikea'ya gitmişken tabii ki de ne almadan olmaz? Peçete. Bir tane bordo renk, bir tane de böyle lacivert peçete aldım. Bu peçetelerin fiyatı 10 lira ve içinde 50 tane var. Orada çok açık bir mavi çıkıyor ama gerçekten şu üstümdeki gibi lacivert falan biraz daha açık ama orada gözüktüğü gibi asla değil. Bunlar gerçekten ben çok seviyorum ya. Hem peçetelerinin kalitesini çok seviyorum Ikea'nın. Bir de her zaman kullanabileceğimiz düz misafir peçetesi olabilecek peçeteler. Böyle bir tanesi de vişne çürüğü bordo arası bir renk. Bu da yine 50'li. 10 liradan iki tane de peçete aldım. Bir soyacak aldım bu Ikea'nın 365 serisinden. Biliyorsunuz bir bunların çok uygun olanı var, bu 3 liraya olan. Onlar da yine aynı bu şekilde soyacak. Ben böyle dik soyacakları çok fazla sevmiyorum. Yani böyle bıçak gibi elinizde bunlar olursa daha kolay. Soymanız daha kolay oluyor. O yüzden bunu aldım. Bunun fiyatı 20 lira ya da 25 lira olması lazım. 20-25 arasında bir fiyatı olması lazım. Bundan yorumlarda çok memnun olanı gördüm. Hafif de ağır bir şey. Yani sağlam bir şeye benziyor. Umarım memnun kalırım. Aslında tabii ki Victorinox'un soyacağını alacaktım. Ama gitmişken artık bunu da aradan çıkarayım istedim. O yüzden bunu aldım. İnşallah memnun kalırım.
Şu mantar altlıklardan bende 4 tane vardı. Bunu altılamak istedim. Bunun fiyatı 7 lira böyle ikili şekilde. O zaman aldığımızda biz 4 liraydı. Şu an tabii her şey zamlandığı için. Şu beyaz bardaklardan da var bende. Daha önceki videolarımı izlediyseniz Ikea'nın. Orada bunlardan zaten bahsetmiştim. Onların altına uyacak ve sadece onlarla değil, hani herhangi bir kupalarla, bardak altı, yani tabağı olmayan bardaklarla kullanabileceğimiz bu mantar altlıklar. Bunlar benim hoşuma gidiyor. O yüzden altılamak istedim. Ve nişanlımın biz daha evli değiliz farkında mısın dediği ama benim ama mutfağıma çok uyuyor diyerek <laughs> bir tane de aldığım bulaşık süngeri. Ama bunu aldıktan sonra hatta önceki videomda yorumlarda yazmışsınız ki bunlar dağılıp parçalanıyor. Üzüldüm tabii ki ama en kötü tuvalet banyoda kullanırım. Oralarda <laughs> değerlendiririm diye aldım böyle. Bunun üçüsü de 3 lira ya da 5 liraydı. Bir tane mum tabağı aldım. Bunun kırmızı ve beyaz rengi vardı. Bu da 3 liraydı bu arada. Bunu böyle büyük mumlarla kombinlediğinizde renklilerle çok güzel durur diye düşünüyorum. Böyle bir mum tabağı aldım. Tabii ki herhangi bir amaçla da kullanılabilecek bir şey. Gördüğünüz gibi çok da fazla eksiğim kalmamış. Şunu açacağım önce size. Ve bu ikili baharatlıklar, bunlardan iki tane aldım. Bu baharat öğütücülerinden. Bunların normal baharatlıklarını aldım ben. 4, 4, 8 tane bu siyah kapaklardan almıştım. O yüzden baharat öğütücümü de onlarla uyumlu olacak bir şekilde bunları almak istedim. Çok araştırdım. Gerçekten beğendiğim ahşap olanlar da vardı. Karaca'da falan çok beğenmiştim ama onların da fiyatları gerçekten aşırı pahalı. Yani bir tanesi 100 lira, 120 lira. Onlara vermek istemedim. Sonuçta baharat öğütücü. Yani bunların da iş göreceğini düşünüyorum. Ve bunlardan da kötü yorum hiç okumadığım için bunları tercih ettim. Umarım memnun kalırım. Bundan 2 tane aldım. Tuz ve karabiber için. Değişik tuzları denemeyi düşünüyorum bunda. İşte deniz tuzu, Himalaya tuzu gibi tuzları bu şekilde bunu da öğütebilirim. Ve tane karabiber. Buna da aynı şekilde düşündüm. Böyle. Umarım memnun kalırım. 30 liraydı bunların tanesi. 2 tane aldım. Ve son 2. Bir tane böyle temizlik fırçası. Bunu yine videoda alacağımı söylemiştim zaten. Bu 3 liraydı. Ve bu düzenleyici. Bunlar da 5 lira. Ben bundan bir tane aldım ama bundan birkaç tane daha alacağım. Bunu isterseniz mutfağınızda düzenleme amacıyla kullanabilirsiniz. İsterseniz de makyaj malzemelerinizle ya da takı tokalarınızı düzenlemek amacıyla da kullanabilirsiniz. Ben biraz makyaj odamı düşünerekten aldım. Mesela buraya daha küçük olabilecek farları koyup bu tarafa işte Büyük paletlerimi dizebilirim diye düşünerekten böyle bir şey aldım. Ama mutfakta da çok güzel olur. Yine bu taraflara kabartma tozu, vanilin, maya bunları koyup bu tarafa da daha büyük paketli krem şanti, kakao gibi şeyleri koyarak bunu güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi aslında düzenleyici ve aksesuar alışverişimi ayrı bir videoda evi tuttuktan sonra Ikea'dan yapmayı düşünüyoruz. Ama ben bir tane bundan almak istedim. Memnun kalırsam da daha fazla devamını alırım zaten. Evet. IKEA alışverişim bu şekildeydi. Size şimdi yine Ikea'dan daha önce arkadaşımla çektiğimiz videoda, hatta hatırlarsınız o videoyu izlediyseniz, aa benim bunun neredeymiş, aa benim şuyum neredeymiş, öteki poşette kalmış falan dediğim ürünler vardı. Biraz onları da gösterip onlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bu video birazcık kısa olacak. Bu arada burada bir tane de maşa var. Bunu da teyzeme almıştım. Almak isteyenler için böyle teflon tavalarınız ya da granitleriniz için bu da 7 liraydı bu maşa. Evet. Şimdi göstereceklerimden bir tanesi bu bulaşık kurutma matları. Bunun fiyatı 15 liraydı. Şurada resmini göstereyim. Eğer bulaşıklık kullanmayı sevmiyorsanız, o yayın hoşunuza gitmiyorsa bu tarz bir şey alıp üzerine de yine burada resimde yokmuş bu arada, tabaklık alarak onu da koyarak, tabaklığını da koyarak bu şekilde direkt kuruduktan sonra kaldırıp katlayıp misafir geldiğinde görünmeyecek hoş bir şekilde kaldırabilirsiniz. O yüzden bunu öneriyorum size. Bu arada aldıklarımdan bir tanesi o çok dolu olduğu için buna geçirdim. Bu 15 liraya aldığım bu süzgeç. Bunu makarna süzgeci olarak kullanacağım. Böyle bir süzgecim yoktu. Pirinç süzgeci falan tel olanlardan vardı ama bir tane de böyle büyük bir süzgecim olsun istedim. Biliyorsunuz çeyizimde çok fazla plastik yok. Hatta neredeyse yok denecek kadar az. O yüzden bir tane böyle süzmek için bazen kolaylık olabilecek bir süzgeç. Daha sonra bu kepçe tutucu. Şu herkesin kepçesi yatacak, bizim kepçemiz oturacak <laughs> dediği Kübra'nın bu kepçeden. Bunun fiyatı da 25 liraydı sanırım. Bu kullanışlı olabileceğini düşündüğüm kaşıklığı aldım. Daha sonra bu yine aynı serinin teyzeme aldım dediğim plastik maşanın serisinden yine aynı şekilde spatulası. Bunun uzun olması hoşuma gitti. Bunun fiyatı da 7 liraydı. Bu serinin bu şekilde olanların hepsinin fiyatı 7 lira. Böyle omlet falan çevirmek için kolay olur ya da pankeklerinizi falan da çevirmek için. Ucu çünkü çok güzel, epeyce ince bir ucu var ve oldukça da uzun. Ve o videoda sizlere bahsetmeye doyamadığım bu Ikea'nın bu nihaleleri. Bu küçük olanı 15 liraydı. Sanırım bu büyük olanı da 30 liraydı.
Bu gerçekten çok kullanışlı bir şey. Bundan kesinlikle ve kesinlikle tekrardan alın diyorum. Bunu ocak yanında kullanabilirsiniz. Fırından çıkan direkt sıcak şeyleri bunun üzerine koyabilirsiniz. Ocağınızda yer kalmadığında yana almak istediğiniz bir şeyi direkt bunun üzerine koyabilirsiniz. Yani gayet güzel, kullanışlı bir ürün benim için. Ve evet, videomuzun sonuna geldik. Bu Ikea'nın Part 2 videosu da aldıklarımı gösterme videosuydu. Umarım memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar hatırladığım kadarıyla fiyatlarını da söyledim sizlere. Zaten Ikea'nın online sitesinde bulabilirsiniz. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Oradan güncel indirimleri, aldıklarımı, alacaklarımı ya da sizlere soru cevap yaparak merak ettiklerinizi cevaplıyorum. Çekilişi kaçırmamak için videolarımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz içerikleri de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.